Ne var ne yok memlekette? Herkesle röportaj yapıyorsunuz. Hayır işlerine mi? Hayırsız adamla yapın lan röportaj.
Buyur başkanım.
Hayır, hayır iş yapanlarla yapıyorsunuz da hayırsız iş yapanlarla yapın bakalım röportaj. Bilmiyorum kimlerdir.
Yapalım başkanım.
Yapalım başkanım.
Başkan başlayalım.
Sayın arkadaşlar, basınımıza bir açıklamamız olacak. Sayın Kaymakamım, Sayın Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Kamu Kurum ve Kuruluşlarının değerli idarecileri, Sayın Sivil Toplum Kuruluşlarımızın değerli başkanları. Bu davetimize göstermiş olduğunuz teveccühten ötürü hepinize teşekkür ediyorum. Ve Sosyal Güvenlik Haftası etkinliği olan bu kahvaltımıza geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Geleceğe güvenle bakmak isteyen çocuğu, genci ve yaşlısı ile tüm insanlarımızın bugün de ve gelecekte en büyük güvencesi olan güçlü kuruluş Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bu yıl Türkiye genelinde beşincisi, ilçemizde ikincisini düzenlediğimiz sosyal güvenlik etkinlikleri 14 Mayıs 2012 tarihinde başlamış ve çeşitli etkinliklerle devam ederek Cuma gününe kadar devam edecektir. Bu haftanın kutlanmasında amaç, yeni bir kuruluş olan Sosyal Güvenlik Kurumu'nun tanıtımı, hedefleri, çalışmaları ve ilkeleri doğrultusunda sosyal güvenlik bilincinin tüm paydaşlarına ulaştırmak ve onları bilinçlendirmektir. Bu etkinlikler içerisinde ilköğretim çağındaki çocuklarımızın sosyal güvenlik bilincinin erken yaşlarda oluşması amacıyla Güven ve Yarışçı Çocuklar adlı çizgi film hikaye kitabı dağıtılmaya başlanmış. Şu anda okulumuzda dağıtılıyor ve filmlerimiz de bütün okullarımızda gösterilmektedir. 1-1-2012 tarihinden itibaren zorunlu genel sağlık sigortasına geçilmiş olup sosyal güvencesi olmayan ve 3816 sayılı kanuna göre yeşil kartı olan vatandaşlarımız da genel sağlık sigortası kapsamına alınarak Eğirdir ilçemizle birlikte Aksu ve Sütçüler ilçelerimizin de tamamına hizmet verilmektedir. Bu bağlamda sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarınca gelir testi yapılıp Müdürlüğümüze intikal eden genel sağlık sigortalılara ilişkin tüm vatandaşlarımızın tescilleri yapılarak ilgililere tebliğ işlemleri tamamlanmıştır. Yine 2012 yılı ile birlikte analık ve hastalık sigortaları kapsamında sigortalının çalışmadığı süreler için geçici iş göremezlik ödeneği verilmesi, emzirme ödeneği ödenmesi, genel sağlık sigortalısı ve bakmakla yükümlü olduğu kişilerin yol, gündelik ve refakatçi giderlerinin ödenmesi ve yine ek 5 kapsamındaki tarım sigortalılarının çalışan tarım işçileriyle geçici orman işçilerinin tescil işlemlerini sonuçlandırarak arşiv oluşturmak ve takibini yapmak müdürlüğümüzün görev alanı içerisine girmektedir. Sürdürülebilir bir sosyal güvenlik sistemi için kayıt dışı istihdamla mücadele etmemiz gerekmektedir. Bu amaçla sigortasız çalışma, sigortasız çalıştırma sloganıyla çıktığımız bu yolda ilçemizdeki kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşları ile işbirliği içerisinde sigortasız çalıştırılan vatandaşlarımızın da sosyal güvenlik şemsiyesi altına alınması sağlanmaktadır. Kurum olarak geçmişten gelen bilgi birikimi ve tecrübesiyle çağın gereklerine uygun olarak tüm insanlarımıza vatandaş odaklı şeffaf bir yapı içerisinde hizmet götürme hedefindeyiz. Bu vesileyle yine de komutanımızı da ziyaret etmiştik dün. Tezkeresine az kalan askerlerimizi daha önce yapacağımız bir program çerçevesinde tezkeresini aldıktan sonra oradaki er ve erbaşlarımızın sosyal güvenlikle ilgili bilgilendirilmesi amaçlanmaktadır. Bu vesileyle Sosyal Güvenlik Haftası'nın tüm hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu toplantımıza katıldığınız için hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Evet, komutan teveccüh buyursanız.
Biz de teşekkür ediyoruz. Her ne kadar hani taze bir kuruluş gibi gözükse de aslında köklü bir kuruluşumuz.
Evet, en köklü kuruluşlarımızdan birisi.
Yani o yüzden Cumhuriyet'in kuruluşuyla beraber kökleri ta oraya kadar dayanan bir şeyleri var, geçmişleri var. Şu anda birleştiler. Birleşmenin verdiği o gücü artık önümüzdeki yıllara yansıtacaklar. Yani şey yapacaklar. Artık kafa karışıklığı da olmayacak. Her şey netleşecek. O açıdan ben tabii müdür beyin çalışmasını diğer sivil toplum örgütü arkadaşları da buradalar. Yani onlar da sigortalılığın tabana yayılması konusunda gerekli katkı ve çabayı göstereceklerine inanıyorum. Onlara da teşekkür ediyorum. Haftamızın da yani hayırlarla gelmesini ve önümüzdeki yıllarda daha yüksek sigortalılık oranına ulaşalım diye temennimiz odur. Tekrar teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz.
SGK ile ilgili röportaj yapmışlar. Yok yok yok. İşte sigortasız işçi çalıştırıyor. Ceza kesti.
Ulaştırmasını
Teşekkür ederim.
Açıklama